Maalesef arkadaşlar şeyden dolayı durdurmak zorunda kaldık da. Şimdi <clears throat> hmm. Evet. Yani şu an gürültüsüz. Ha, ada kedisi. Bu ada kedilerinin sayısı arttırıyor. Gel piş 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 piş. Akşamları çok çıkıyorlar galiba ya. Hava soğuduğunda falan. Hava da düzeldi harbiden bayağı. Hatta açıyor, hava açıyor ya. İnanamıyorum. Güneş çıkacak birazdan. İnanılmaz sevindim ya. Şu şehri biraz da güneşli görelim ya. Nedir bu yağmur furyası? Vallahi bayağı adalardan yani yaklaşık ne zaman? Ha, ben buradan şeye video yükledim galiba ya arkadaşlar. Yani bu pandemi pandemiden önce Facebook'tan falan, ha iki yıl önce buradan video yükledim ya ama azdı yani, çok azdı. Birkaç taneydi. Evet, burası da Courthouse'muş. Adalet Sarayı, İngilizce de yazmışlar. Yunanca yerine neden İngilizce, ilginç. Gel piş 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 piş. Gel piş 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 piş. Bu da havalı bir kedi gördüğünüz gibi. Adalar Konak. Adalar Konak. Ne anlama geliyor acaba? Küçücük bir yer aslında. Neyse, bunlar da herhalde güvenli diye. Albayrak Sokağı'ymış. Çankaya Caddesi. Caddenin isminde sıkıntı var zaten ya. Lan hala Ankara'da mıyız ya? Adalar Kaymakamlığı'nın şeyi var. İlanı burada da. Komedi ya. Kendilerini sahile taşımış kaymakamlık. Neyse ya. Vallahi Heybeli ve Burgazada da çok küçük. Geniş bir zamanda oralarda da gideriz ama. Ya bence yine de buradaki seçenek orada yok ya. Burada bile yemek yemek çok zordu yani dün. Böyle zar zor yemek yiyebildik arkadaşlar. Ha, burası çok güzel ya. Ya baksana, ev tasarımı mükemmel yani. Toskana, Floransa. Evet yani kendimi gerçekten... Aa, karşı da çok güzel. Buralar galiba en iyi konakların olduğu bölge arkadaşlar. Ben hatırlıyorum. Az da gelmedim adalara. Büyük adaya özellikle.
Ya buradan maalesef çoğu zaman bisikletle geçtik. Bu tür şeylerin değerini anlayınca anlıyorsun. Bisikletle geçilecek bir değil aslında. Böyle tam yavaş yavaş yürüyüp sindire sindire yürümen gereken bir yer. Çok güzel memleket. Sonunda istediğiniz oldu yani. Çok iyi bir, yani çok çok iyi bir telefonla paylaşıyoruz gezdiğimiz, gördüğümüz yerleri. O yüzden yani gezgin kimliğim de artık hoşunuza gidecek çoğunun. Yavaş yavaş. En azından bize görsel olarak da bir şeyler öğretiyor diyeceksiniz. Sadece yani İngilizce, Almanca'daki o milyon kelimeyi öğrenmek değil hayat. Biraz da hayatta görsellik var. Deniz yine karşıda, İstanbul var. Güneş çıktı şu an, manzaralar harika. Ya vallahi kendimi birdenbire Floransa'da hissettim ya. Yani daha doğrusu Toskana, Floransa'nın başkenti olduğu bölge. Yani işte Etrurya, eski Etrurya, Etrüskler. Ya çok güzel memleketler var İtalya'da tabii. Viareggio falan. Elba Adası. Ha aslında bak tam doğrusu bu, buldum. Elba Adası'nda hissettim kendimi. Çünkü Elba'da, Toskana'da aslında Livorno vilayetine ait. Toskana'nın on vilayeti var. Floransa onlardan sadece bir ama büyük olan. Aynı zamanda Floransa bölgesel başkent, kültürel başkent İtalyan. Elba'da yani Piombino'dan gidilen Portoferraio oranın başkenti de. Demir limanı. Elba çok stratejik bir önemi var. Zamanında Korsika ile Toskana arasındaki deniz çok sığmış. Yani orada bir kültürel benzerlik var. Yani Korsika dilinin yani aslında şeye çok yakın olduğunu biliyorum yani. E, Floransa lehçesine. Yani belki arada Etrüsk faktörü olabilir. Sonuçta Korsika Etrüsk bölgesine uzak biraz. Hani Korsika biraz ayrıntılı bilgi verdim ama harbiden bu sadece Büyükada görseli değil, çok fazla bilgi var. Bu cad- sokağın ismi komik zaten. Bursalı Hüsnü. Harbiden gülmez misin? Bak buradan deniz biraz görünüyor. Denizi tümden gören bölge ne kadar uzak bilmiyorum. Umarım tümden gecikmeyiz arkadaşlar. Yani o yüzden burada bir video arası verip zamana mı baksam diye düşünüyorum da panik de olmak istemiyorum. Adamlar çok kibarlar, ne bileyim iki üç dakikanın muhabbetini yapmazlar diye düşünüyorum. Neyse. Ya gerçekten bu, bu büyük adanın başlangıcı çok güzel arkadaşlar. Ben de bak bunu unutmuştum maalesef. Sonsuz hafıza, sıfır ezber.
Sıfır ezber sonsuz hafıza muhabbeti yapıyoruz da şu adalardaki dinginlik, güzellik hiçbir yerde yok ya. Gerçekten hiçbir yerde yani Türkiye'de. Tabi burada da buranın sosyal yapısını da bozmaya çalışmaya yani çalışan teşebbüsler var. Yani biraz ya galiba yine de dengelenmiş bir şekilde adalar yaşıyor arkadaşlar. Yani gerçekten de şuradan at geçtiği zamanlar daha güzeldi yani. Saçma sapan boyutta otobüsler. Hani burada büyük otobüs geçirirsen ne olur? Burası Ortaköy'e dönüşür yani. Burası Ortaköy değil, burası Büyükada. Yani Büyükada'da maksimum at vardı. Şu yani aslında kurye işte ya bildiğiniz motorlar kaldırmış gibi görünüyorlar. Motor görmedim çünkü bu gelişimde. Otobüsler belli aralıkla geçiyor, evet. Ya bu şu anlama geliyor. Yaklaşık on dakika on beş dakika huzurlu bir aralık var. Sonra otobüs geçince o huzur bozuluyor. İşte memlekette kalın kafalıların sayısı arttıkça maalesef bunun önemini yitiriyorlar. Ama adada bir organizasyon varmış. Büyük otobüsleri iptal ettirip daha hani küçük, böyle biraz daha milletin huzurunu kaçırmayacak tipten yavaş giden işte tramvay gibi bir şeyler planlıyorlar ama ne kadar süre bilmiyorum. Şu an bu yönde de araç gelmiyor. Şu an bayağı güzel görünüyor. Müjde Sokak. Müjde Sokak'tayız arkadaşlar. Ben Ankara Müjde Sokak'ta yaşamıştım. Biraz garip oldu. Ama harbiden burada gerçekten şu nedense İtalya'daki dört yüz şehir devleti aklıma geldi. İşte İtalya Cumhuriyeti'ni kuran şehir devletler. Burada da yani nereden baksanız dört yüze yakın güzel görünümlü şey var yani. dört yüze yakın güzel bina var aslında. İşte şimdi hatırladım ya, galiba deniz manzaralı yola saniyeler kaldı arkadaşlar. Şimdi evet, böyle arkasına motor bağlı bisikletler yapmışlar, yeni yöntem. Şeyler tümden görünmüyor yani, kuryeler falan. Bunlar yavaş gidiyor ama gerçekten. Aslında bildiğin yolcuları da şu Endonezya, Filipinler'de ya küçük küçük bisiklet tarzında şeylere izin verseler sadece ya. O zaman belki olay çözülür. Yavaş giden, yavaş gitmesi şart yani. Città slow.
Yavaş giden bir trafik Büyükada'yla sadece uyumlu olan odur yani. Ki yani Kınalı, Kınalıada'da da uzun bir sahil varmış arkadaşlar. Yeni öğrendim. Yani işte o yüzden aslında İstanbul halkı genelde Kınalıada'yı ve Büyükada'yı biliyor. E, Heybeliada'da da lise olduğu için Deniz Lisesi, askeri okul falan filan işte Heybeliada'yı da biraz biliyorlar. Genelde Burgaz Adası bilinmeyen ada yani. Tabi Sedef Adası en bilinmeyen ama o çok küçük görünüyor zaten bütünüyle dışarıdan baktığımızda. Neyse, bayağı bildiğiniz adalar belgeseline dönüştü arkadaşlar. İçinde çok sayıda da Floransa, İtalya bilgisi var. Yani içerik kalitesi, görüntüsü her şeye arttı. Bakalım ne olacak, ben de merak ediyorum. Şimdi yavaş yavaş hatırladım. Galiba tümden deniz manzarası olan yere geliyoruz. Yani artık mimari yapıların azaldığı, hatta tümden bittiği yerden. Tabi sonradan yapılmış şeyler vardır da. Vallahi olabilir ya, bu kadar uzağa yürümedim sanki yakın zamanda. Onların bitip de şeyin tümden deniz manzarasının başlayıp bildiğiniz Kaş Çukurbağ Yarımadası'na benzeyen kısma geleceğiz. Kaş'a da Çukurbağ Yarımadası'na da yeterince gittiğim için ondan sonrası eskisi kadar ilgimi çekmiyor arkadaşlar. Zaten şu sağdaki binalar yeni yapı olduğu belli. Sol taraf güzel hala. Yani burada yine de standartları korumuşlar genel olarak ama. Evet, ilk kez on dakikanın üzerinde bir video yapıyoruz uzun zamandır. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bu yeni yapıları biraz fazla deniz kenarına uçurma falan yapmışlar. Bilmiyorum ki. Sanki evet biraz mimari şey düştü. Sağ tarafta bina yok zaten arkadaşlar. Sol tarafta da evet bir araç geldiği için bu videoyu burada bitiriyorum. Şöyle şu yöne bakarak. Hoşça kalın. Bak on bir dakikayı bile geçtik. Bye.